Selamun aleyküm. Dostlar, uzun zamandır yoktum, video çekmiyordum. Ya oyunu da çok fazla oynamadım açıkçası. Başıma kötü bir olay geldi. Sonrasında uzun süre bilgisayara falan bakacak bir durumda değildim. Yani <laughs> vücudum da buna el vermiyordu. Sonrasında bir soğudum, video çekmedim vesaire vesaire. Zamanlar geçti derken ya birazcık oynayayım falan dedim. Birazcık oynadım birkaç ay. İşte Ninja'yı geliştirdim. Biraz savaşçıyı bozdum. Sonrasında tekrar bıraktım, başladım, bıraktım. Ya böyle bir sirkülasyona girdi. Ya dedim tekrardan başlayayım. Yani beni bağlayacak şey birazcık da video çekmek. Yani sizlere de nasıl oynadığımı, neler yaptığımı birlikte ilerlemek güzel geldi. O zamanları hatırlayınca bana güzel duygular hissettirdi. Dedim tekrardan başlayayım. Şöyle bir hazırlık yaptım. İlk önce size ne yaptım, ne ettim, bu sürelerde neler geçti onları anlatayım. Ninja'yı Hidra kesebilecek bir seviyeye getirdim. Simyalarını zaten önceden, önceki videolarda, yani üstünden bir seneye yakın süre geçmiştir, biliyorsunuzdur az, az çok, ama yine şöyle bir üzerinden geçeceğim bütün hesapların neler ne, neler olduğunu, ne, ne gelişim kaydettiğimi sizlere gösteriyor olacağım. Şöyle başlayalım. Mat set zaten çift beceri büyü savunmalı bir elmasımız var. Savunma S T R ve ortalama zararlı bir yakut. Bence mat yakutların en iyisi savunmalısıdır. Yani savunma ne kadar yüksek olursa mat seviyelerinde daha iyi oluyor. Yani belki mükemmel kusursuz seviyelerinde ort direniş iş yapabilir ama mat parlak gibi kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle savunmayı tercih etmelisiniz. Şöyle birazcık daha ortalara çekeyim. Yeşimim H P yenileme, H P absorbe ve max H P'li. Bunu o zaman öyle almıştım. Keşke çift H P, H P absorbe falan alsaydım ama ya bu da işimi görüyor. Bir tane safirim var. Grenam var. S P absorbesi var. Çok da önemli değil ama yani ninjalarda S P absorbe çok da gerekli değil. Takmayabilirsiniz bu şekilde. Bir de kritik delici bloklu bir on x'im var. Hesap şu anda bu şekilde simyaları. Sonrasına gelecek olursak yani bunu kostümü göstermeye gerek yok. Önceden bir girmiştim. Nemere kesmek için bir tane kostüm yapmıştım. O kostüm. Şöyle göstereyim size. Zodyak hançerimiz vardı. En son bunu almıştık. Şöyle birazcık daha sakin bir yere geçersem daha güzel gösteririm. kırk iki ortalama, on şeytanı, kırk S T R'si var. dört buzun gücü. Herhangi bir kahraman soylu vesairesi yok. Bu şekilde bir Zodyak hançerim var. Bir kahraman ejderha kapşonum var. Kahraman set yaptım. Bu arada Hidra'yı dönüşümle kesiyorum. Hançerle kesmiyorum. Şimdi onlara da geleceğim. Kahraman ejderha kapşonum var. beş saldırı hızı var. üç saniye buzun gücünü al var. Gayet yeterli bizim için. Sonrasında bir kahraman dönüşüm kıyafeti var. Bunda iki K E P var. iki K E P bizim için yeterli oluyor. Altında da üç saniye buzun gücünü al var. Bu da güzel bir dönüşümlük zırh olarak duruyor. Hatta bunu ben kendim bastım. Sanıyorsam hatta demirci bile kullanmadım. Parşömenle art dokuza bastım diye hatırlıyorum. Aynı şekilde ateş ayakkabısını da parşömenle dokuza bastım. üç saniye buzun gücünü al efsunu var. on kritik bir K E P efsunu var. Titan kalkanı güzel bir titan. beş saniye buzun gücünü al. on iki güç veriyor. Biliyorsunuz dönüşümde güç efsunu işliyor. on iki güç bizim için yeterli. O yüzden daha da ileriye gitmeye gerek yok. Bir gizemli tılsım var elimde. Buzun gücü yedi veriyor artı üçte. Ya bunu artı dörde artı beşe götürmeyi düşündüm ama Gaya inanılmaz pahalı. Öyle olunca da çok da üzerine düşmedim. Bu şekilde kaldı. Belki ileride artı dörde falan basabiliriz ama. yirmi beş buz direnci veriyor. yedi de buzun gücü veriyor. Bizim için gayet yeterli oluyor. Güç eldiveni var. Bunda da on iki güç ve yakındaki canavarlara normal saldırıya eşit hasar veren şimşekle saldırı efsunu var. Biliyorsunuz dönüşümde yine en iyi iş yapacak efsun budur. Kuşağımız eskiden aldığımız kuşağımızdı. sekiz ortalama zarar veriyor.
Yani keşke dokuz on ortalama zarar verse daha güzel olabilirdi. Yanılmıyorsam da artı sekiz bir Zodyak yay emişli olması lazım. Bir yarı bir delici bir şeytan efsunu var. Bir metin karşısında güçlü. altı yedisi işimize yaramıyor. Burada sadece bir buzun gücü ve sekiz ortalama zarar. Artısında bir de delici efsunu işimize yarıyor. Auramızda patron beceri hasarı eksi bir var. Aslında aurada yani şey aramıştım böyle bir saniye buzun gücünü allı bir kalkan bulayım da altı yedide e, buzun gücünü al olsun istemiştim ama denk gelmedi. Ben de üretemedim. Öyle olunca da bu şekilde sersem bloklu güçlü de bulamadım onun yanında. Bu şekilde bir aura yaptım ama işimizi görüyor. Şimdi itemlere petler petimden devam edeyim. Bir tane Alastor'umuz var doksan üç seviye. Tipini gerçekten hatırlamıyorum ama bayağı bir kötü bir Alastor. Zaten H P'sinden falan anlayabilirsiniz. sekiz buçuk H P, beş buçuk defans veriyor. Tip beş. Yani görebileceğiniz en kötü Alastor'lardan bir tanesi ama benim için Hidra'yı kesmek için yeterli oluyor. Şöyle de on beş berserker, on canavar, on iki delici veriyor. Gayet yeterli oluyor dediğim gibi. Şimdi diğer itemlere geçelim. Burada satılacak parçalar var. Birkaç parça item. Şurada otuz beş ortalamalı bir dolunay. İşte yani çok iyi efsunları olmayan iki tane Yohara itemi. Artı sekiz düz abonos. Diğerleri gördüğünüz gibi itemler. Yani asıl benim Hidra'yı kesmemi sağlayan itemler burada. Bir tane Zodyak yay var. on dört buzun gücü. kırk dört ortalama ve canavarlar toplam değerin yüzde yedi oranında. Yani burada yüzde yediyi sanırım ben mi yakaladım? Yok, bunu hazır aldım. Yani yüzde yedi bana mantıklı geldi. Dönüşümde canavarın bayağı iş yaptığını hepiniz biliyorsunuzdur. O yüzden e, bunu da değiştiresim gelmedi. Buzun gücünü al vesaire veya e, toplam değerin yüzde on beş kadar buz gücü kazan gibi efsunları da istemedim. Canavar gayet güzel oturdu buna. Zümrüt küpe var artı dokuz. Bunu da artı dokuza kendim bastım. dört saniye buzun gücü var. Gücü bir artıyor diye artı dokuza basmıştım hatta. dört saniye buzun gücü al efsunu. Aynı şekilde cennet bilezik var. iki K H P, on delici, on büyü. Altta yüz elli H P ve beş saniye buzun gücünü al efsunu var. Bu da çok güzel bir bilezik. Yani bu bileziği çok beğeniyorum. Bu cennetin gözyaşı kolye. Bunu çok önceden almıştım hatta, yani on beş wonlara mı on bir wonlara falan almıştım. Belki bunun üzerinden yani bir yılı geçen bir süre önce almıştım bunu. dört saniye buzun gücü al efsunu var. Ya biliyorum burada patronlu kolye daha iyi olabilir ama itemlerimde benim yaptığım kombinasyonlarda patron yerine bu dört saniye buzun gücünü al efsununu kullandım. Ya bana da şu anda yetti ve Hidra'yı kesmemi sağlıyor. Bir tane de artı sekiz ruh kemeri var. Bir tane S T R irade tılsım var. Bu eskiden kalma bir tılsım. Buz direnci, karanlık direnci ve savunma veriyor. Ee, bunu birazdan söyleyeceğim. Birazdan başka bir karakterim daha var. Onu sizlere göstereceğim. Onu da kullanmayı düşünüyorum. Güzel bence bir e, efsunu var. Kesinlikle ve kesinlikle sunaklık olduğunu düşünüyorum. Bunu da inşallah oralarda kullanacağız. Okyanus ayakkabısı var. on beş ok, iki K H P, üç kritik efsunlu. Bu da artı altı sadece yani olması için olan bir ayakkabılardan bir tanesi. Bu hesapla ilgili başka neyi söyleyebilirim sizlere? Biyoloğu gösterebilirim. Yani bazen biyoloğu ilerlettim. Şöyle sizlere de göstereyim. Şu an Tugis tabelasındayım. üç tanesini getirmişim hatta. Vermeye devam edeceğiz. Tugis'i bitirdikten sonra yüzde on saldırı değeri kazanacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu karakterimiz şu anda bu şekilde. İlk önce hesapları sizlere tanıtayım ki sonrasında da daha güzel bir şekilde planlarımızdan bahsederiz. Şimdi Şaman'a geçiyorum. Şaman'da açıkçası hiçbir şey yok. Sadece skill'lerini ilerlettim. E, Ejderha yardımını P yaptım. Günlük kitaplarını okuyarak da gördüğünüz gibi işte Kutsamadır vesaire diğer skill'lerdir. M altı, M yedi, M sekiz seviyelerine geldi. Bu hesapta çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi bayağı boş. Sadece geçit biletleri var. Bayağı yüklü miktarda iki hesapta da Hidra kestiğim için geçit biletleri almıştım. Buralarda birikmiş Hidra hasılatları var. Hatta ben bunlardan kullandığım falan bayağı bir oldu. on iki zekalı bir bakır çanı var. Artı sekiz ejderha şapkası, artı yedi elbise, beş efsun. Başka da hiçbir özellikleri yok. altı zeka bir kalkan, dokuz cennet gözyaşı küpe, dokuz inci kolyesi var. Yani bu da ormanlık bilezik. İleride kullanacağız bunu da başka hesaplarda. Öylesine taktığım bir bilezik. Artı sekiz kirin ayakkabı. Bu da hareket hızı olması açısından taktığım bir ayakkabı aslında. Tılsımında herhangi bir şey yok. Kemeri de artı dört. Gördüğünüz gibi herhangi bir başka bir ilerleme yok hesapta. Bu aynı bu şekilde duruyor. Herhangi bir simya da takmadım. Simyaları da gördüğünüz gibi boş yani antika efsanevi bile yoktur bu hesabın üzerinde. Yani ben de sizle beraber bakıyorum. Ve sonrasında asıl bizim e, ana hesabımız olan ama eskiden ana hesabımız olan savaşçıdayız. Beni Sunak'ta çok mağdur bıraktığı için yani bir an sinirlenip bıraktım. Gerçekten inanılmaz sinir etti beni. Hatta artılı ejderha kerpeteni vardı. Orada savunmalı yakutu onunla söktüm. Geri kalanlarını sağ klik yaptım, söktüm gitti. Bayağı bir sinirlendirmişti beni. Bu hesabımız şu anda boş. Herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Sadece işte markaları, kritik delicileri vesaireleri duruyor. Şöyle göstereyim. Buralarda da herhangi bir şey yok. Şöyle ben de göz gözdürüyorum sizinle beraber. Bir tek burada ürpertici pet sandığı var. Bunu birazdan açacağız. Nedenini de göstereceğim. Burada yırtıcı aslanlar, işte kuşak altyapısı. Bir tane artı sıfır toprak tılsımı varmış. Yine bu goblinlerden gelen yüzükler, yüzde elli X P sağlayan yüzüklerden var. Ateş tılsımı var. yirmi böceği varmış. Başka da herhangi bir efsunu yok. Burada da on ateş, pardon on beş ateş, on I P absorbe ve beş yüz H P'li bir tane bileziği var. Gördüğünüz gibi bir tane metal varmış üzerinde. Bu hesapta bu şekilde. Hemen buradan bir karakter atalım ve diğer hesabımıza geçelim. Çünkü diğer hesabımız bunun yan karakteri olarak açtım. Çünkü savaşçıyı kullanmayı kesinlikle kafadan sildiğim için dedim bunun yanına açayım. Olan markalarla bu hesabın skill'lerini ilerletmek için açmıştım. Şu an hatırladım. Bu şekilde bir suramız var. Suramızın skill'leri gördüğünüz gibi iki P'si, bir tane M dokuzu. Diğerleri önemli değil. Bunlar bize lazım. iki tane P'si var. Hatta bunu da eğer fiyatları uygunsa bugün G'ye açabiliriz. Çünkü level kasmaya başlayacağım. Level kasarken de P'ye doğru götürürüz sen kullanmadan. Bu hesabı da kısaca tanıtayım. İlk önce simyadan başlayayım. Yine mat set. Aynı şekilde becerili bir elmas, savunmalı bir yakut, S T R savunma ortalama zararlı. Çift H P H P yenilemeli bir yeşim. Bence Sura'nın en iyi yeşimi budur. Sonra bir safir, S P üretimli bir grana ve blok delici oklu bir Mitsi on x'i var. Burası bu şekilde. Şu an peti bayağı bir kötü. Savaşçının peti doksan sekizinci seviye olduğu için savaşçının petini kullanamıyorum. Bu arada petlerin hepsini öldürdüm. Tekrar dirilttim vesaire derken bayağı bir yaşları küçüldü. Ufaktan diğer itemlerini göstereyim. Bir tane kuşağı var on dokuz demiş. Şu anlık bunu kullanacağız. Bizim için yeterli olacaktır. Yine öncesinden kalma S T R'li itemlerimiz vardı. Onlar da duruyor. kırk S T R'li bir ayakkabımız var. kırk S T R'li bir titan kalkanımız var. Aynı zamanda sersemlik ve çevikliği de var. Yani bu kalkan aslında benim hiçbir işime yaramıyor. Efsunları da çok gereksiz. Çünkü bizim zaten sersemlikli bloklu bir auramız var. Sonrasında geçiyorum. Toprak tılsımı var bir tane.
yirmi beş buz yirmi toprak dirençli, on yarı direnci de var. Aynı şekilde burada da bir karanlıklı ve yarı insan güçlü, hatta beş savunma beşte bayılmalı bir toprak tılsımı var. otuz beş S T R'li bir buçuk K P on delici on rüzgar beş İ P absorbeli bir tane bileziği var artı dokuz. yedi metinli cennet kolye almıştım. Bir K P yedi metin beş zehirleme veriyor. Yakut küpesi var. Yakut küpe bomboş, sadece beceri koyma ve zeka versin diye kullanıyorum. Kanama ve zehirleme var. O yüzden de altı yedisini de değiştirmedim. O şekilde kullandım. Zırhı bildiğimiz dümdüz. Aura taş zırhı. Çok da işe yaramayan efsunlarla birlikte gördüğünüz gibi. Sonrasında kullanacağımız, yani level kasmaya başlayacağız. on beş şimşekli bir zırhımız var. on beş şimşek on şeytanlı bir bilezik. Tahta ayakkabı beş kritikli. Aynı şekilde bakır kolye beş kritikli. yirmi şeytanlı bir beşgenimiz var. Şimdilik bunu kullanırız muhtemelen. yirmi şeytanı buradan alırız. Hem de altı zekası var. Bayağı işimize yarayacaktır. Burada da bir on şimşek on şeytanlı bir gümüşümüz var. Ve yirmi şeytanlı bir küpemiz var. Hatta bu küpeyi takacağız. Bu hesabı sürgüne hazırlayacağız. Pet olarak da petimiz burada. Şöyle göstereyim. Bu pet güzel bir pet. H P'si, defansı gayet yüksek. yüz beş olduğunda da muhtemelen on beşlere yaklaşacağını düşünüyorum. Bu tip altı olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Hatta birlikte bakalım. Evet, tip altı iki defa daha artış yaşayacak. Muhtemelen on beşleri geçer, hatta on beşlere falan yaklaşabilir H P'si. Bunu kullanacağız. Şimdilik buraya kaldıralım. Diğer envanterlerde ne var bilmiyorum. Birazcık app çektim. Hatta şuradan bir genişletilmiş depo alayım. Diğer envanterlerde de bir şey varsa hepimiz görmüş olalım. Ben hemen bir çıkış giriş atıp geliyorum. Evet, çıkış girişimi de attım. Şimdi tekrardan bir bakalım. Depomuzda herhangi bir şey var mıymış ya? Muhtemelen boşaltmışımdır da. Bakayım, evet bomboş. Ya zaten bunu kullanacağız. Kullanacağımız, kullanacağımız için iyi oldu açmamız. Aynı şekilde yüzde iki yüz tecrübe yüzüğü var. Ee, Goblin'den gelen yine şurada yüzde yüz arttıran bir çift tecrübe yüzüğü var. Bu gerçekten çok değerli. Bununla çok hızlı bir şekilde seviye kasabiliriz. Bunları basacağız. Sonrasında bir de zümrüt küpe vardı. Şu an leveli yetmediği için takamıyorum. kırk S T R yirmi şeytan. Birazcık gözleriniz kana, kanamış olabilir. Gerçekten kötü bir yerde gösterdim. Şu şekilde kırk S T R beş saniye karanlığın gücünü al. yirmi şeytan ve altı hareket hızı efsunları var. Güzel bir zümrüt küpe. doksan beş olunca bunu kullanacağız. Şu anlık depoda bekleyebilir. Şöyle ben hatta itemlerimi ufaktan giyeyim ve sonrasında eksik itemlerimizi ayarlayıp bu hesabı sürgüne doğru hazırlayacağız. Şunu da giydiğim zaman şunları geri bırakabiliriz. Muhtemelen bu toprak tılsımını kullanırız. Ben bunları bir ayarlayayım, hemen geliyorum. Az önce bahsetmiştim. Savaşçıda kalan bir ürpertici pet sandığı vardı. Bunun içinden yani yüzde yirmi beş ihtimalle bir toplayan pet çıkma ihtimali var. Deneyelim. Eğer çıkarsa kullanırız surada. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Çıkan peti kullanırız belki. Şöyle bastım. Ne çıktı? Süpürge çıktı. Neyse, şimdilik belki işimize yarar. Ben bunu depoya atayım. Sonrasında aktarayım ve geri kalan eşyaları da dizmeye başlayalım. Keşke Vine çıksaydı. Güzel bir sürgün farmı yapabilirdik. Şimdi de biyoloğa geldim. Biyologda şöyle biyologlarımızı vereceğiz ama öncesinde şuradan biyolog görev paketi çekeceğim. Çünkü surada biyolog için araştırmacının üstü kalmadı. Hatta şuradan bir, bir tane daha çekeyim. İki tane çekeyim. Aynı zamanda hırsızın eldiveni de elde etmiş olacağız. İki tane biyologdan görev paketi çektik. Araştırmacının üstüyle vermeye devam edelim. Sura'nın ikisi de şeytan hatıralarında. Şöyle verdim. on bir tane daha lazımmış. Şeytan hatırasının bitmesine gayet güzel. Bu geçti. Hemen ardından şöyle Ninja'ya geçelim. Ninja'da da Araştırmacının üstünü basalım. Tabelayı verelim. Ve yirmi altı tane daha gerekli. Gayet güzel. Bu da geçti. Şaman'da, Şaman'da da vermeye devam ettim bu arada. Ama herhangi bir araştırmacının üstü falan kullanmadım. Hangi görevde olduğunu hatırlamıyorum derken Zelkova dalındaymış. Şöyle vereyim. Maalesef bu geçmedi. Şaman'ı da şöyle göstereyim hemen. Temizlenmiş çekirdekli. İki dal getirmişim. Daha yirmi üç tane daha götürmem gerekiyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi Sura'ya geldik. Sura'da ufak işlerimiz var. Şu sandıktan iki tane açmak istiyorum. Yani çünkü içinde yedi günlük mutluluk yüzüğü var. Belki çıkar. Yani iki tane şansımı denemek istiyorum. beş tane kor. Yani güzel. Kötü bir ödül değil. Bir tane daha açtım. Gaya mağazasını sıfırla geldi. Yani beş tane korun hatırına bir tane daha açsam mı diyeceğim ama yani hepimiz de sınırlı. Çok fazla hep çekemeyeceğiz. Son bir tane daha açayım ve bırakacağım. Ejderha madalyası. Tamam, açmayacağım daha fazla. Şimdi tabi buralardan alacaklarımız var. Hırsız eldivenidir vesairedir. Ben bunların hepsini ayarlayayım. Sonrasında şimşekli setini de dizeyim. O şekilde geleyim. Şöyle dostlar bir tane yirmi şeytan silah kostümü buldum bir elli beşten. Hazır Efsun'u var. Zaten ikinci Efsun'a da ne gelecek? O yüzden bunu alıyorum. bir elli beş gayet iyi. Çünkü şeyleri de aynı. Nedir onun adı? Tam günleri de aynı fiyat. Bu da aynı fiyat. Yani on M fark var. on M'de yirmi şeytan getiremeyeceğimize göre o kadar şanslı olduğunu düşünmüyorum. Şimdilik bunu alalım. Dostlar on beş şimşekli bir tane kostüm buldum. Hemen onu da alayım. Başlığını da aldıktan sonra sanırım işimiz bitecek. yirmi iki günü var. on beş şimşeği var. Şöyle yine muhtemelen aynı arkadaş kurmuş. on beş şimşekli bir kostüm başlığı. Yani başka da göremedim. O yüzden bunu alacağım. Mantıklı da geldi bana. Hem zaten bir iki gün sonra geri satacağız bunları. Bunu da aldım. Şu anda sanıyorsam hazır olması lazım Sura'nın. Hemen bir kontrollerimi yapıp size göstereyim. Şimdi arkadaşlar Sura'yı bayağı dizdim. Onu birazdan göstereceğim ama ben hazır Ninja ile çarka gideceğim. Çok fazla epim yok. Bir beş K kadar epim var. Yani çarktaki tek hedefim biliyorsunuz bu dönüşümün en büyük yüzüğü mutluluk yüzüğüdür. Çünkü mutluluk yüzüğü hem otuz canavar hem de yirmi saldırı hızı verecek size. İnanılmaz derecede kuvvetli oluyor dönüşümde. Yani eğer bu yüzüğü çıkartabilirsek dönüşümde, pardon Ninja'da işimize yarayacak. Aynı zamanda da burada cüce sandıkları falan var. Bunlardan çıkartırsak bu sandıklardan denk gelir çıkartırız. Sura'ya veririz. Şöyle ben ufaktan çarkı bir iki kere sizle beraber çevireyim. Şöyle on beş günlük bir kişisel premium dükkan geldi. Keşke gelse, gerçekten güzel olabilirdi. Şöyle bir kere daha göstereyim size. Anahtar geldi. Gayet güzel. İnşallah tabi dolarsa. Oyunda bir donmalar var yani. üç günlük bir mutluluk geldi. Bunu da görelim. Sonrasında ben size gerçekten güzel ödüller geldiğinde göstermeye devam edeceğim. Bu ödülle beraber de ikinci kata çıktık. İlk katta gerçekten hiçbir şey çıkmadı. İkinci katta altmış beş etmiş. İnşallah buna değer bir şeyler alırız. Şöyle bir defa sizlerle beraber çevirelim. Antika ve otuz günlük kişisel premium dükkan var. Buradan ne gelecek? Ender Kor geldi. Bir kere daha çevirelim. Yine antika gösterdi. Yani şu ejderha alevi neden büyük ödül gerçekten anlamıyorum. Şimdi gider bunu verir. <laughs> Daha kötüsünü verdi ama yani çok saçmalık. Güzel ödüller tutturduğumda göstereyim. Şöyle otuz günlük bir mutluluk gösterdi. Acaba verir mi? Çok güzel yavaşladı. Dur dur dur.
Evet, çok güzel. Çok güzel oldu. otuz günlük mutluluğu aldık. Birazcık daha çevirmeye devam edeceğim. Çünkü depolana, depolanabildiği için bizim uzun süre işimizi görecek bir yüzük kendisi. Gerçekten dedim ki bu da son çeviriş. Onda da büyülü metal verdi. En azından <laughs> biraz toparlamış oldu. Çünkü kötü çıkmıştı mutluluktan sonra. Şöyle bir yenilensin. Şuradan hatta bir şey indirelim. Bir tane soylu kor indirelim. Evet, bir tane metal çıkmış. Şunu hemen indireyim. Hızlandırıcı otuz günlük mutluluk yüzüğümüz var. Başka da bir şey çıkmadı herhalde. Zaten bundan sonrası eski şeylerdir. Evet. Dostlar, sandık çıkaramadık, pembe cüce sandığı. O yüzden şuradan bir tane alacağım. Şimdi epleme alsam daha mantıklı diyeceğim de bu otuz günlük eple aldığımız zaman da seksen dokuz ep olması lazım. O yüzden buradan bir otuz günlüğü alalım. İlla ki işimize yarayacaktır. Zaten metal çıkmıştı. Şimdi metalle satarım. Yine paramız toparlar. En azından şu an surayı adam etmiş olabiliriz. Şöyle sizler de görün. Bu arada şu sandığı açalım. Böyle on metinli bir şey çıktı. Hiçbir işimize yaramayacak ama en azından X P bonusu sağlayacak. Bu arada şu kara diken kılıcı ile değiştirdim. Bir tane kılıç aldım. yirmi şeytan getirdim. Çünkü bu X P bonus kattı bize. yüzde elli veriyordu bu olmadan. Diğer kılıçta bu şekilde yüzde elli veriyordu. Şu anda yüzde yetmiş beş ve üç canavar veriyor. Şimdi bunu da çağırdığımda şöyle bakalım. Evet, yüzde iki veriyor. beş canavar, pardon, yüzde yüz X P veriyor. iki kritik, iki delici ve beş canavar veriyor. Hiç yoktan iyidir. Kasılırken en azından yüzde yüz X P'miz garanti olmuş olur. Zaten farm yaparken de şuradaki süpürgeyi kullanmış olacağız. Bakalım başka da herhangi bir alacağımız bir şey yok. Ben bu hesabı direkt hatta kasılmaya götürebilirim. Şu en son büyülü zırhında kaç B K kaldığını bir öğreneyim. Eğer yapabilirsek onu G yapalım. Yapamazsak da yapacak bir şey yok artık. Böyle beceri kitabında okalım. Konuşamadım. Beceri kitabında okuyalım diyecektim. Master on oldu. Aslında on tane daha beceri kitabı lazım. Ben bir fiyatlarına bakayım. Kötü ruh kovmaların, ona göre belki okuyabilirim. yirmi tane alsak belki geçer mi diye düşünelim. Dostlar yirmi tane kötü ruh kovma ve beceri kitabı aldım. Böyle gördüğünüz gibi son bir tane kaldı. Şöyle birlikte basalım. Son üç ve oldu. Evet. Grandmaster seviyesine ulaştırdık. Güzel oldu. Hatta hemen şuradan G iki yapabileceğiz mi bakalım. Yapamadık. Kalan iki tane kötü ruhu kullanmayacağım. Bunları pazara atacağım. Çünkü gerek yok. Yavaş yavaş olabilir. Acelemiz de yok. Sıralamamız. Gerçi sıralamamıza bir bakayım. Yok yok. Biz bunu kullanalım. Şu an düşündüm de sıralamamız yükselsin. Şöyle ikisini de kullanalım. Birazcık sıralama giderse iyi olur bizim için. Bunu da kullanalım. Bari G iki olsun ya. Evet, G iki oldu. Şu anda yüz on altı savunma veriyor bize. Güzel oldu. Bunu da ilerletmiş olduk. İki tane G skill'li oldu. Bir de şu S T R irade tılsımımız vardı. Bu tılsımı şöyle bir altıncı yedinci efsuna bırakacağım. Ya elimde güçlü ekleme yok. Şurada bir tane kalmış. Onu koyacağım ve üzerine on tane sarı parçayla alacağım. Sarı parçaların zaten tanesi sekiz yüz K. O yüzden bu şekilde level kazana kadar bunu da altıncı yedinci efsunu belki eklemiş oluruz. Belki de güzel bir şeyler getiririz. Şöyle bonusu ekle diyorum ve gönderiyorum. Artık bunu sürgüne gönderebiliriz. Dostlar hesabı da sürgüne bıraktım. Simyalı bir şekilde kazacağım. Şöyle değerlerimi de size göstereyim. Ben size sanırım kaskı göstermemiştim. on yarı on şimşek on şeytanlı bir kask var. Onu takıyorum bu arada. Şöyle hızlıdan değerleri göstereyim. Şurada seksen bir şeytanımız var. Şeytanımız biraz mütevazi. Çoğu itemde on şeklinde kaldı. on buradan kaybediyoruz. on buradan kaybediyoruz. Başka kaybımız ne? yirmi kaybediyoruz aslında. Çok da kaybımız yokmuş. Ha, başlık kostümünden de kaybediyoruz. Doğru. O yüzden seksende kaldı. Yani çok uğraşmayacağım. Zaten simyalı kasılıyoruz. Ve de gördüğünüz gibi baya baya temizliyor. Hasar da gayet güzel. Şimşek de muhtemelen yüz bir falandır diye düşünüyorum. Nereye? Nerede kaldı? Şimşek direnci de doksan dokuz gördüğünüz gibi. Yeterli olacaktır. X P bonusumuz şu anda iki yüz otuz. Şimdi bunu ilk önce yüzde iki yüzlük bir tecrübe yüzüğü varmış. Eskiden kalma. Bunu kullanacağım. Şurada yüzde yüz veren bir tane çift tecrübe yüzüğü vardı. Onu basacağım. beş yüz otuz oldu. Hatta birazcık bu üç saat için ben şu bilgelikleri kullanıp daha hızlı bir şekilde yukarı atsam mı diye düşünüyorum ama aynen o şekilde yapayım. Bundan bir tane basayım. Sanırım zaten şunlardan da basılmıyordur şimdi. Veya balık da basılmıyordur. Basılıyormuş bu arada balık. Tamam, balık da basalım. Şu şekilde bunu da koyayım hatta. üç saat boyunca bu şekilde kasılsın. Bir de gelen X P'yi de göstereyim. Şu an muazzam X P gelmesi lazım. Çünkü altı yüz seksen X P bonusu yaptık. Hatta mutluluk yüzüğü olsa belki bu kadar yapamazdık. Şöyle yüz yetmiş bir bin, yüz altmış bin, yüz yetmiş bin komutanlardan da üç yüz altmış üç bin X P geliyor sanırım. Bu şekilde kasılmaya başlasın. Bakalım üç saat sonunda bir level falan alabilecek mi veya kaç level olacak onu görürüz. Bura kasılmaya devam ediyor. Ben de Ninja ile geldim, pazar oluşturdum, pazar kurdum. Şöyle göstereyim, elimde kalan ürünleri kurdum. Pelerinler, işte Dolunay dört pon yapıyormuş. Aslan ağzı kalkanı yedi buçuk pon. Aldığımız şeker çubuğu bıçağını da koydum pazara bir buçuk pondan. Geri fiyatlar gördüğünüz gibi şu şekilde size göstereyim. Arkada da şu artan beceri kitapları ve mücevher öğeleri vardı. Surayla kastığım benim. Onlar vardı. Bunları da pazara yolladım. Elimizde de bu çarktan çıkan şeyler vardı. Bakalım neler çıkacak. Bir altyapı vesaire oluşturacak mı? Ender elmas. Bakalım bir eşi yok. Ender on X. Ender yeşim, Ender elmas bir tane daha. Şöyle ilk önce elması vuracağım. Güzel elmas aldık. Başka altyapısı olan var mı diye bakıyorum hemen. Diğerlerini simya süresi olarak kullanacağım için çok atasım gelmedi. O yüzden onlarla çok oynamayacağım. Şöyle on x'i de vurdum, maalesef geçmedi. Olsun, bir tane elmas almış olduk. Bunu satarız. Bir de yeşimimiz vardı sanırım da. Allah hangi hesap? Pardon, safir vardı. Safir de buradaymış, tamamdır. Bunları da pazara atayım. Sonrasında bu hesaba bir kostüm seti çekelim. Şu hatta hançeri de satalım. Şu anda lazım değil. Kostüm seti çekelim. Güzel bir kostüm seti yapalım. Sonrasında Hidra'yı denemeye başlayalım. Burada beş saldırı hızı veren bir tane şapka buldum. yirmi dokuz günü var. Bence fiyatı da güzel. beş saldırı hızı da yani H sekiz olmuş, H beş olmuş. Çok bir önemi yok. O yüzden yeterli olacağını düşündüğüm için alıyorum direkt. Zırh kostümü bulamadım ama yirmi dokuz gün on dokuz saatlik var. Bunu alacağım. Buna efsun arayacağız. Ya arayacağımız efsun da çok önemli bir efsun değil aslında. iki K E P bulduğumuz zaman bizim için yeterli oluyor. Hemen bir yay kostümü de bakalım. Dostlar şimdi şöyle son kez daha çarka girmeyi hedefledim. Yani sonuç olarak bize lazım olacak bu mutluluk yüzüğü dönüşümle kestiğimiz için her zaman lazım olacak bir eşya. beş tane anahtarı topladım. Yine güzel bir eşya gelirse ikinci katta da geçince de hemen göstermem size. Güzel bir eşya gelirse sizlere gösteriyor olacağım. Dur. Durmadı. İkinci kata da çıkamadık. Tamamdır.
Dostlar büyük ödüllerden şimdi bir tane büyülü metal çıktı. iki bin altı yüz hepimiz kaldı valla, bayağı da gitti ama hala bir mutluluk göremedik. Aslında bayağı bir mutluluk gördüm ama hiç çıkmadı yani. Hadi dur dur dur. Ah be, ucundan kaçtı. Dostlar valla tam bırakmak üzereydim.
Neyse.
Bir tane daha mutluluk tutturdum. Gerçekten bu çok güzel oldu. Yani şurada iki çeviriş falan daha yapacağım. Muhtemelen bin yedi yüz eplere falan ineceğim. Ondan sonra bırakacağım. İkinci mutluluğun gelmesi bizi inanılmaz derecede rahatlattı. Yani iki ay boyunca kafamız rahat bir şekilde farm yapabiliyor olacağız. Dostlar bu arada hesabı ayarladım. Şöyle hatta giyeyim de seti şöyle size göstereyim. Şunları giymeyeceğim cevherlerin süresi bitmesin diye. Buzlu itemlerimiz hazır zaten, videonun başında göstermiştim. Eğer kaçıranlar tekrardan başa dönüp izleyebilirler. Bu e, yayı kendim yaptım. on delici on beş ok savuşturma geldi. Zırhı da kendim yaptım. iki K P getirdim bıraktım. Bunu da zaten hazır almıştık. Şu an gayet iyi durumdayız ama hidra kesmeyi bir sonraki videoya bırakıyorum. Çünkü tekrardan tam item tanıtımı ve gerçekten düşük bütçeyle nasıl hidra kesilir, en düşük nasıl yapılır, bu bunu anlatacağım size. Bakalım tekrardan video çekmeye başladım. Eğer şunu da yapman daha iyi olur, işte surayı şu şekilde ilerlet, bu şekilde yap veya ninja'yı bu şekilde ilerlet gibi şeyleri yorumda paylaşabilirsiniz. Eğer yorumlardan bu şekilde destek verirseniz ben hepsini okuyorum. Yorumlara yazın, beraber yorumlarda buluşalım. Hadi sağlıcakla kalın.
Welcome to my party, we're just getting started. A life.